Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz Selena öğretici. Aslında kanalda daha önceden öğretici olarak çektiğim videolardan bir tanesiydi. Ama ısrarla Selena öğretici videosu istediğiniz için tekrar bir video çekmeye karar verdim. Tabii ki benim çektiğim süreçte Selena suikastçı olarak kullanılan bir şampiyondu. Genel anlamda suikastçı bir kahraman olduğu için. Ancak yakın zamanda oynanan ve metada sport olarak, destek olarak geçtiği için ısrarla benden Selena öğretici çekmemi istiyorsunuz. Ben de buna yanıt olması adına bir öğretici video daha çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun aynısı, yani veya benzeri de diyebilirim. Selena öğretici videosu kanalımda mevcut. Eski videoları araştırarak e, ulaşabilirsiniz. Şimdi skill'lerden hemen başlayalım lafı uzatmadan. Daha sonra itemleri ve oynarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. İlk olarak pasifimiz Selena iki formu arasında mana harcaması olmadan geçiş yapabilir. Yani ultimizi kullandığımızda mana tüketmiyoruz arkadaşlar. Elf formu insan ve canavar formu olarak e, anlatacağım bunu. Yani elf formunu insan, çukur formu dediğini de canavar formu olarak söyleyeceğim. Siz bu şekilde ayırt edebilirsiniz. İnsan formunda beceri, becerilerini kullanırken Selena çukur işaretine bağlıdır. Bu işaret iki defa birikebilir. Çukur tuzağı bir düşmana çarptığında anında bir çukur işareti ekler. Çukur formu bir çukur işaretinin tüm hasarı ekstra büyü hasarı vermek için emilir. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Hemen buraya bir tane e, bot koyalım. Gördüğünüz gibi bir bot var ve bota düz vuruş yaptım. Hiçbir şekilde işaret eklenmiyor. Ama şöyle şu şekilde bota e, şöyle bir devreye botu koyayım. Botun şu şekilde hasar almasını sağladım. İkinci bir hasar altında üzerinde ikinci bir çukur işareti beliriyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyormuş? Şöyle söyleyelim hemen. Bir çukur işaretinin tüm hasarı ekstra büyü hasarı vermek için emilir. Yani sizin hasarınızı arttırıyor arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim hemen tekrardan. Gördüğünüz gibi bakın e, vuruş yapıyorum. Yine aynı şekilde vuruş yapıyorum. Düz vuruşlarımdaki değişikliği fark edin. Eğer e, bunda bir değişiklik yoksa anlayın ki düz vuruşumuzda bir değişiklik yok. Bakın iki çukur işareti varken yüz üç vuruyorum. Yine aynı şekilde bir e, düz vuruş yapacağım. Çukur işareti gittiğinde yine aynı şekilde yüz üç vuruyorum. Yani bizim verdiğimiz hasar düz vuruştan değil beceriden geliyor arkadaşlar. Ekstra bir beceri, beceri hasarına neden oluyor. Pasifimiz bu şekilde.
Pasifimizde yine e, işaretten bahsettikten sonra çukur tuzağına geçelim. Çukur tuzağı ilk skillimiz. Selena belirlenen alana pusu kurması için bir çukur şeytanı çağırır. Çukur şeytanı yakındaki bir düşmanı boğar ve düşmanın hareket hızını yüzde yetmiş düşürür. Bir saniye sonra bu beceri hedefe ve etrafındaki düşmanlara e, büyü hasarı vererek düşmanları bir saniyeliğine yüzde elli yavaşlatır. Yani bu ne demek oluyor? Yani e, birinci skillimizin iki tane yavaşlatması var arkadaşlar. İlk olarak rakibin bu çukur tuzağına temas etmesi halinde yüzde yetmiş yavaşlıyor. Aynı zamanda e, bu böceğin çukurdan çıkıp hasar vermesiyle birlikte yine yüzde elli bir yavaşlama alıyor. Selena en fazla çukur şeytanı, üç çukur şeytanı çağırabilir. Yani yere en fazla üç tane bırakabiliyorsunuz bu tuzaktan. Hedefin üzerindeki her çukur şeytanı için verilen hasar yüzde elli artar. Yani hedefin üzerindeki her çukur şeytanı için verilen hasar yüzde elli artıyor. Bakın buraya bir devriye botu koyalım. Şu şekilde bir çukur şeytanı koyalım böyle. Gördüğünüz gibi alacağı hasar üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş şeklindeydi. Yine aynı şekilde şöyle önüne bir tane daha koyalım. Bir hasar daha alsın. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz beşlere çıktı arkadaşlar hasar. Şöyle bir tane daha koyalım. Bakalım hasarına. dört yüz otuz beş. Yani üzerindeki çukur işareti olan rakipler Selena'nın skill'lerinden daha fazla hasar alıyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Ekstra hasar vermek demek oluyor. Hemen ikinci skill'imize geçelim. Selena, ilk olarak bir de şundan bahsedelim. Ee, şöyle bekleme süresini kapatayım. Ne demek istediğini algılayayım. Şimdi şöyle bir, iki, gördüğünüz gibi yere iki tane çukur şeytanı bıraktım. Birini tabi malum devriye botumuz yedi. üç tane bıraktım. Dördüncüyü koyduğumda ilk olarak koyduğum çukur şeytanım kaybolacak arkadaşlar. O da şu oluyor. Yani şuraya koyduğum çukur şeytanı kaybolacak. Gördüğünüz gibi daha sonra şunu koymuştum. Yine buraya bir çukur şeytanı koyduğumda buradaki çukur şeytanı kaybolacak arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Maksimum üç tane oluyor ve kaybolma sırası da önceliğine göre ilk olarak hangisini koyduysanız ondan kaybolmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen e, vakit kaybetmeyelim. İkinci skillimize geçelim. Daha form değişikliklerinden de bahsedeceğiz. Şöyle botu kaldırayım ve ikinci skillimize geçelim. Çukur oku olarak geçiyor. Selena belirlenen alana büyülü bir ok gönderir. Ok çarptığı ilk düşman kahramana büyü hasarı verir ve onu sıfır nokta beş saniye ile üç saniye arasında sersemletir. Bakın burası önemli.
Sersemletme süresi ve hasar okun gittiği mesafeye oranla artar. Yani okunuz ne kadar uzaktan isabet ederse o kadar fazla hasar verir ve o kadar fazla sersemletir. Atılan ok hedef düşmana doğru ilerlerken abis tuzağını emerek çukur tuzağının etkisini çarptığı düşmana aktarır. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Şu yere koyduğunuz tuzağa okunuz isabet ederse bunun etkisini de alıyor ve rakibe buluştuğu yerde, rakiple buluştuğu yerde bu tuzak hasarını da veriyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz olay. Yani oradaki tuzağı alıp onun üzerine bırakmış oluyor. Ee, bir ateşli ok gibi düşünebilirsiniz. Ateşe temas ettiğinde ateşle birlikte hedefi yaktığını düşünebilirsiniz. Aynı bu mantık. Çukur tuzağının etkisini çarptığı düşmana aktarır dedik. Eğer bir düşman bir saniye veya daha fazla sersemlerse Selena'nın hareket hızı iki saniyeliğine yüzde kırk artar. bir saniye ve daha fazla dediği mesafe arkadaşlar. Mesafe eğer ki uzaksa zaten bir saniye veya daha fazla sersemlik yiyecektir. Bu durumda da Selena'nın görmüş olduğunuz gibi hareket hızı artıyor arkadaşlar. Bu da bakın yakından tutturalım şöyle. Selena'nın hareket hızında hiçbir farklılık yok. Yine aynı şekilde şöyle yakından tutturalım. Gördüğünüz gibi hareket hızım değişmedi. Ancak şöyle uzaktan bir tutturalım. Gördüğünüz gibi hareket hızımda gözle görülür bir artış var. Yani mesafenin artması Selena'ya her anlamda artı kazandırıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Son olarak ultimiz. Selena şeytan formuna girer ve hareket hızını sekiz saniye, sıfır nokta sekiz saniye boyunca yüzde otuz beş arttırır. Yani ultimizi kullandığımızda hareket hızımız artıyor arkadaşlar. Ruh yiyici ve idam becerilerin bekleme süresi anında sıfırlanır. Bu da birinci ve ikinci skillimiz, e, diğer forma geçtiğimizdeki skill'ler. Yeni beceriler elde eder. Temel saldırıları fazladan büyü hasarı verir. Bu ne demek oluyor? Şu şekilde ultimizi kullandığımızda bir hareket hızı kazanıyoruz ve yeni iki skill'e kavuşuyoruz arkadaşlar. Bu da diğer formumuzdaki skill'lerimiz. Hemen onlardan bahsedelim. İlk skill'imiz Selena pençelerini güçlendirmesi için şeytan gücünü kullanır. Sonraki temel saldırısı ekstra büyü hasarı verir. Aynı zamanda hasar emebilen bir kalkan kazandırır. Bu ne demek oluyor? Birinci skill'ime bastım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kalkan almadım. Ama şöyle bir şuraya bir bot koyalım. Birinci skill'ime basıp bota bir düz vuruş yapayım. Gördüğünüz gibi ufak da olsa bir kalkan kazanıyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda düz vuruşumu güçlendiriyorum. Bakın yüz kırk dört vururken şu şekilde dört yüz doksana çıkıyor hasarım. Yanına da kalkan eklemiş oluyorum.
Bir diğeri idam, yani ikinci skillimiz. Selena belirlenen yöne doğru hareket eder. Yolundaki düşmanlara yüz elli büyü hasarı verir. Eğer bu hasar çukur işaretini tetiklerse bekleme süresi anında sıfırlanır. Bu ne demek oluyor? Onu da şöyle gösterelim. Buraya bir tane bot ekleyeyim. Şuraya bir tane bot ekleyeyim. Şuraya bir tane ekleyeyim. Ve son olarak şuraya bir tane ekleyeyim. Arkadaşlar, eğer rakip işaretlenmemişse daha önce skillinizin e, süresi sıfırlanıyor. Kısaca bu şekilde açıklayayım. Bakın bu şekilde buna tutturdum. Tabi bunda çukur işareti olmadığı için öncesinde şöyle yapalım. Bakın gösteriyorum hemen. Çukur işareti mevcut. Bakın tutturdum geçti. Tutturdum geçti. Eğer ki rakip işaretli değilse bu bekleme süresi sıfırlanmıyor arkadaşlar. Eğer ki rakip daha önceden işaretli ise şöyle göstereyim hemen. Bakın döndüm, döndüm, döndüm. Yani daha öncesinde işaretlenmiş bir rakibe saldırıda bulunursanız bekleme süresi sıfırlanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi buranın işareti var. E, tepesinde gördüğünüz gibi kullandığımda bekleme süresi sıfırlanıyor arkadaşlar. Çünkü tepesinde bir işaret var. Çukur işareti. Bunu kullanarak bu şekilde hızlı hızlı sekebilirsiniz. Evet, Selena'nın skill'leri bu şekilde. Komboyu yaparken de şöyle mesela e, haritadan yararlanabilirsiniz. Üst haritadan. Daha sonrasında zaten eliniz alışıyor. E, farklı farklı yönlere şu şekilde hızlı bir şekilde, seri bir şekilde skill'lerinizi atabilir, kullanabilirsiniz. Aynı zamanda uzak mesafeden tutturduğunuzda da zaten ultinizin geçişiyle bir hareket hızı kazanıyorsunuz. Yine aynı zamanda ikinci skillinizde de ekstra bir hareketlenme söz konusu. Bakın şu şekilde ultimi attım. Hareket hızımı arttırmak için ultimi kullandım. Yine geldim, kestim ve geri çıktım. Yani tek yapmanız gereken aslında gir çık yapmak arkadaşlar. Bakın geldim, kullandım, şöyle aldım ve çıktım. Yani e, komboları size kalmış ama tamamen combo aslında bu şekilde. Geldiniz, aldınız, çıktınız arkadaşlar. Bu şekilde gir çık yapıp kule altından da killlerinizi alabilir, kaçabilirsiniz de. Şöyle geldiniz, hop aldınız, çıktınız. Yapmanız gereken tamamen bu Selena oynarken ve aynı zamanda bir diğer önemli konu. Support oynamanız, suikastçı oynamanız, işte mid lane'de büyücü gibi oynamanız hiçbir şey değiştirmez. Şunlar önemli noktalar arkadaşlar. Bunu çoğu oyuncu bilir, çoğu oyuncu yapar. Bunlara siz de dikkat edin. Örnek veriyorum, Popol oynayanlar da bunu bilir. İşte görüş alabileceğiniz herhangi bir kahramandan örnek ver, vermek için söyledim. Yani başka kahraman gelmedi aklıma. Bakın görüş amaçlı şuralara şu böceklerinizi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bot lane'de support oynuyorsunuz.
E, nişancınızın yanına. Şu çukur şeytanlarını şuralara bırakabilirsiniz veya şuraya bırakabilirsiniz. Bunlar görüş amaçlı e, League of Legends'taki totem mantığını aslında gösteriyor. Tabii ki bir görüş değil, üstüne birisi yakalandığı anda bir görüşe dönüşüyor. Ancak bunlar önemli detaylar. Bunlara dikkat edin. Mid lane'de de oynuyorsanız, bot lane'de de oynuyorsanız, top lane'de de oynuyorsanız fark etmez. Bunları görüş amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Spell olarak ben infaz tercih ediyorum. E, pençe veya alev atışı da tercih edebilirsiniz. Mid lane'de oynayanlar alev atışı da kullanıyor arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Tamamen size kalmış. Bu şekilde Selena'yı rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, yapmanız gereken gir çık yapmak ve sakin bir şekilde rakibin sizin ikinci skillinizi yemesini beklemek arkadaşlar. Onu yediğinde zaten yapabilecek hiçbir şeyi kalmıyor. Evet, Blue'nuzu da, Blue ile ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Blue daha çıkmadan önce buraya iki adet böcek yerleştirebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz yere Blue daha çıkmadan önce yirminci yani yirmi sekizinci saniyeye kadar ortalama şöyle iki tane böcek koyabiliyorsunuz. Ve daha Blue'nuz çıktığı anda bu böcekleri alıp rahat bir şekilde Blue'nuzu kesiyorsunuz arkadaşlar. Orman iteminiz olmasa bile bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunlara dikkat edin. Evet, hemen itemlere geçeyim. Video çok uzuyor. Videoyu uzatmak istemiyorum. İlk olarak mana tüketimi olduğu için ben mana ayakkabısı tercih ediyorum. Farklılık gösterebilir. Felaket tellalı bence şeyin Selena'nın olmazsa olmaz itemlerinden bir tanesi. Çünkü beceri kullandıktan sonra düz vuruşta yapan bir kahraman. Gördüğünüz gibi pasiften gelen özellikle ekstra bir hasar vermemizi sağlıyor. Yine Yıldırım Copu e, Selena'nın sersemletmek için kullandığı ikinci skillinin anlık hasarını arttırmak için kullanabilir. Yine kullanılabilir. Yine aynı şekilde Kutsal Kristal bildiğiniz gibi oyunun yüksek derecede büyü gücü arttıran itemlerinden bir tanesi kan kanatları ile birlikte. Bu şekilde bu itemler tercih edilebilir. Ve son olarak da büyü nüfuzunuzu önemli oranda arttırmak için Adalet Kılıcı'na yönelebilirsiniz. İtemler dediğim gibi farklılık gösterebilir. Fakat benim build'im bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım Selena hakkında anlattıklarım yararlı olmuştur. Ee, eksik kaldığım yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.